Evet, yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Ee, bugün artık kafayı yemek üzereyim. Ee, yani şu oduncu, evrimli oduncu yüzünden. Hem karşıma gelen rakiplerden yaptığı şeyler, hem de kendi oynayışımdaki yaşadığım şeylerden ötürü. Bugün evrimli oduncuyu artık kullanmayacağım. Bıktım artık. Ee, bu desteği oynayacağım. Kıvılcımlı Dev Goblin desteği. Bir de şövalyeli. Evrimli şövalyeli. <clears throat> Şampiyona çıkarım diye düşünüyorum bugün. Onun dışında biraz geç video atıyorum bugün. Kusura bakmayın. Bazı sorunlar vardı. Yani çok iyi hissetmiyordum. Onunla, onları çözmem gerekiyordu. Artık daha iyi. Her şey yolunda. Şimdi ilk maça geçebiliriz. <coughs> Kusura bakmayın. Bad Me Off diye bir adam geldi. Yatak beni at çıkar mı artık anlamı neyse bilmiyorum. Bol şans diyene kadar zaten başladı bile beyefendi. Evet. Hmm. Kıvılcımı atacağım. Mini Pekka falan dönse çok güzel olurdu da. O ne abicim? E kule. Kule de ayrı bir işini yaptı ya orada. Ben de kulaklık takmayı unutmuşum bir dakika. Umarım ses geliyordur. Kayıttan dadır. Kulaklığı takayım hemen. Evet, bakalım ne atacak. Evet, şöyle öfkeyi bıraksam o kuleyi aldık. Evet, adam çok iyi oynayan bir oyuncu değil gibi zaten. Şimdi atacağı prensi de şövalye artı mini Pekka'ya durdururum. Hatta belki sadece şövalye bile durdurur. Aynen, şövalye bile yetti. Ekstra ekstra harcamaya gerek yok onun için. Evet, bu da yani buna biz homoseksüellik diyoruz. Buna biz orospu çocukluğu diyoruz bu adamın az önce yaptığı harekete. Tamam. Çok bir hasar yemeyeceğim oradan. <coughs> Ya bu maçı hayatta kaybetmem zaten. Gidip prensi aynalayıp geri oynayan birine maç kaybedecek kadar mal bir insan değilim. Allah korusun yani. Şu arkadan avcıyla çıkacağım. Bu arada üç tacı oynamayı düşünüyorum bu maç. Doğrudan. Evet. Şöyle dev goblinle soldan çıkalım arkadan.
Büyük ihtimalle sağdan atak yapacak şimdi. Evet. Kıvılcımı o yüzden sağda kullanacağım. Sonrasında şövalyeyi önüne koyacağım. Adam zaten burada iskelet ordusu falan bir şeyler atabilir. Evet. Çarpma atmayı da bilmiyor. Böyle rakipler lazım bize. Öfkeyle iskelet ordusunu hızlıca öldürelim. Hatta ortadan şimdi bir dev goblin atsam. Evet. Yok, ben bu adama maç falan kaybetmem. Kıvılcım vur. Aferin. Aferin. Bravo diyelim. Bravo diyelim. Bu rezil oynayışı bravo demek istiyorum. Emoji atma öyle aptal aptal. Aptal aptal emoji atma. O parmağı sokarım sana. Hatta üç tacı da alabilirmişiz de neyse. Yok yok. O parmağı sana sokacağım ben. Tamamdır. İlk maçı rahatça aldık. Ve beyni olmayan rakipler gelince zaten kazanmak kolay oluyor. Prens'i aynalayıp çarpma atmayı bilmeyen rakipler geliyor karşıya. Şu, şunu, bunu, bunu ne bilmiyorum. Bunlar da böyle her taç aldığım böyle yukarıdakini şu an gördüm ha. Neyse, sorgulamıyorum artık bu oyunun yaptığı hareketleri, şeyleri falan. İkinci maça geçelim. Arap geldi. Ben Arap'a bol şans bile demem. <clears throat> Şöyle şövalyeyle arkadan çıkacağım evrimi dönsün diye. İlk kart atmayı sevmiyorum ama bunun atmayacağını da biliyorum. Evet. Avcıya atacağım sadece. Tutar herhalde. Evet. Kıvılcımı atmayacağım. Kıvılcımı düşünüyordum da. Şöyle hepsini sola doğru çeksem. Şu an öyle aşırı bir atak yapmaya çalışmıyorum. Hatta Dev Goblin'i attığım için büyük ihtimalle evrimi dönecek şimdi. Büyük ihtimalle evrimi dönecek zaten. Evrimi döneceği için bir sonrakinde kıvılcımla bir atak yapabilirim. Hiç hasar yememek için Mini Pekka'yı da mı atsam diyecektim de zaten yemeyecekmişiz. Tamam, şöyle ufak bir minimal atak yapayım o zaman. O da gebersin. Onlar da gebersin hatta. Tamam, şövalye biraz vuracak. O güzel oldu. Oo, o kötü. Avcı, avcı çok iş yapıyor ya. Bayılıyorum bu karta. Tamam. Çok bir şey olmaz oradan.
Tamam. Onları da hızlıca öldürürüz. Biraz hasar yedik de. Hatta adam daha çok hasar vermiş bir şekilde. Ana kuleyi açtırabilirim ama iksir harcamak istemiyorum şu an onun için. Ya adamın neyi kullanmasını, işte şu muhafızları kullansa kıvılcımla arkadan çıkacağım doğrudan. Önüne dev goblini yapıştıracağım da muhafızları atmıyor bir türlü. Şövalye atacağım sadece. Evet, muhafızları sonunda kullandı. Kıvılcımla çıkacağım. Sonra şu, şu taraftan gelenleri dev goblin'e de sağa çekip hepsini kıvılcımla öldürmeyi deneyeceğim. Yıldırımı veya roketi yoksa çok zor bir savunma olmaz zaten. Şöyle oklarla doğrudan orayı temizleyebilirim. Sonra aman aman. Ne ara döndürdün sen onları ya öyle. Bu arada adamın destesi anti bana. Muhafızların de, muhafızların olduğu deste zaten. Oradan kıvılcıma anti oluyor. Bilgilendireyim o konuda da. Yani Clash Royale şaşırtmıyor Supercell. Böyle şerefsizliklerle bilindiği için. Evet. Yani yapabileceğim bir şey yok. Elimden geleni yapıyorum ama zor bir eşleşme. Zor bir eşleşme değil. Satılmış bir eşleşme bu. Yani yapacak bir şey yok gibi cidden. Yok yani. Arap, araba kaybettik. Emoji atma boş boş. Zaten eşleşme sendeydi. Tamamdır. Neyse şunları var video sonu açayım. Ben orada biri görünce sevmiyorum da ondan açıyorum da orada. Evet, hem Pekka hem Mega Şövalye flaması vardı adamda. Eğer öyle bir destesi varsa zaten iyi oyundu. Bol şans diyelim. Oh oh oh. Doğrudan en baştan attı muhafızları. Çok güzel. Sonra şuraya şövalye, şuraya bir yere şövalyeyi koyacağım. Diğer muhafızları da çekebilmek için. Tamam. O onlar da mı var sende? Evet, kıvılcımın olduğunu biliyor herhalde. Ona göre seçmiş her kartını. Dev Goblin'i önden atacağım onları hızlıca öldürmek için. Çok güzel oldu bu. Sonra buradan mini Pekka. Hadi Kıvılcım. Kıvılcım çok iş yaptı mesela. Hakkını yiyemem. Evet. Şu an büyük ihtimalle Mega Şövalye falan iksir biriktiriyor ha. üç taş atacağım ben sana. Nasıl maçı da salmış. Evet. Anti eşleşmeyi de böyle sikebiliyoruz. Öyle göstermiş oldum böylece.
Tamamdır. Bakayım destesinde başka neler var bunun. Goblin kafesi, evrimli Goblin kafesi. Tamam. Domuzcuklar. Ha, domuzcuklar destesi bu. Yani öyle aşırı da anti değilmiş düşününce. Şu ikisi bir tek. Şu muhafızlarla şok birliği bir tek sıkıntı yaratırdı bana. Onun dışında bir terslik yok. Tamam. Bu maçı alırsam bir maç daha yapacağım. Kaybedersem burada bitiririm. Bol şans diyelim. Jujus otuz bir geldi karşımıza. Şövalyeyle arkadan çıkalım. Evet. Buz büyücüsü zaten önüne ne atacağını düşünüyorum. Oo. Ben de bari dev goblin atayım. Öyle. Desteği döndürmek için attım bu arada. Çünkü yani minyonlarla onu savunamam ben. Şöyle mini Pekka'yı atalım. Tamam, o arkadaki iskeletler ölsün diye öfkeye attım. Şunu da öldürürsek çok hoş olur. Aha, onlar kuleye gitti. Derken adam çekti tabii hepsini. Olsun. Ataktayız hala. Kuleye de vurdu. Mini Pekka. Dev Goblin bir tane daha vur. Amına koyayım seni. Tamam, bu adamda büyük ihtimalle balıkçı da var. Ona göre oynamak lazım. Evet. Bu zorlayacak mesela. Tamam. Ee, avcıyı atayım ben oraya. Bir tane kuleye vursa ne güzel olurdu değil mi? Tamam, avcı arkada kaldı. O da çok güzel. İksir de kalmadı. Oraya da vuracağız. Evet. Şu an iki kulesine de yaklaşık aynı hasarı verdim. Çok rahatım ben. İki taraftan da atak yapsa da tutarım. Ee, Dev Goblin'e çıkacağım bir ara. Şöyle soldan çıkalım hatta Dev Goblin'le. Büyük ihtimalle de oradan kuleden... E, kule diyorum. Köprüden aynen. Çok, çok ezberde oynuyorlar işte. Bende de kart yok ha savunacak. Minyonları da atayım. Olabildiğince minimal bir hasar yedim. Zaten iki x'e girdik. Buradan bir mini Pekka. Şöyle bir öfke. Aha. Hayır, o iskeletler yaşamasın çok. Tamam, bu da çok güzel. Mini Pekka'yı çekemedi. Kuleyi aldı. Tertemiz. üç taç bile atabilirim aslında ya. Hatta üç taç atacağım galiba.
Evet, üç taşı atamadık. Ben de oradan ana kuleye dalıyorum. Zaten saldım maçı artık. Yani buradan kazanabilme ihtimali olmadığı için. İyi oyundu diyelim. yüz otuz bire. <clears throat> Evet. Bugün eşleşmeler çok da rezalet değil. Şaşırtıyor beni de oyun. <coughs> Evet, son maça da girelim. Sonrasında videoyu bitirelim. Evet. E, köprüden prenses spamlama destesi olduğunu düşünüyorum. Kısaca Logbait. Hmm. Hmm. Sende yıldırım da vardır değil mi? Çok içime doğdu şu an bu adamda yıldırım oldu. Evet. O mızraklıyı da öldürsün. Tamamdır. Şöyle bir yanı var. Kıvılcım şu elektrodevin antisi olduğu için çok büyük bir dert yaratmıyor elektrodev bize. Avcıyla kıvılcımı korumayacağım. Tam büyücü öldü. Güzel. Şöyle şuradan avcıyla çıkacağım. Önüne e, dev goblini atacağım. Kıvılcımla bir atak yapmak istemiyorum. Kıvılcımı savunmaya daha çok saklamak istiyorum bu maç. Adam çünkü büyük ihtimalle elektrodev, elektrodev spamlayıp duracak. Kafayı yedirtecek. Evet. Ezber oyuncuları bunlar. Şöyle bir de öfke atsam maçı aldık. Evet, bitti bu maç. Yani böyle oynayan bir adama kaybetmem zaten ben. Hala da devam ediyor. Boşuna zorlamasın. Boşuna çok zorlama. Gene avcıyla bu sefer biraz daha önlerden çıkacağım. Dev Goblin'e de oradan orta kuleye de alacağım bu maç. Hatta şöyle Valkür'ü çeker miyiz? Çektik. Çok güzel oldu. Atanı da engellemiş olduk oradan. Tamam. Ya üç taç atamasak da her şekilde aldığım için maçı rahat oynuyorum şu an. Şöyle minyonları atacağım. Elektro büyücünün, ay elektro büyücü diyorum. Büyücünün şu etrafındaki evrim gitse çok güzel olacaktı da. Tamam. Ata hiçbir işe yaramayacak bu arada. Oo, şövalyeyi de çekti. Teşekkür ederim.
Şöyle dev goblin yetiş önüne onun. Çok güzelsin. İskelet ordusunu tahmin ediyorum. Edemedim. Neyse aldık zaten. Yani iskelet ordusunu da rezil attığı için kuleye odaklanacak mı mini Pekka? Yok, odaklanmayacak. Bir taşı versem mi diyeceğim de alana kadar o. Veriyorum orayı da. Alamayacak ki. İyi oyundu diyelim. Evet, bu videoda bol bol galibiyetli video oldu. Şaşırtıcı eşleşmelerle. Tarihi bir <laughs> video. Şampiyona da çıkmış olduk. Çok oynamamıştım zaten video dışında. Tamam, dev iskelet geldi oradan. Şimdi şunları açalım sırayla. Zaten öyle aşırı açılacak bir şey yok ama olsun. Evet, bok çıktı. Tesla hiçbir işime yaramıyor. Hadi bir emoji versin. Şunlardan emoji verince çok güzel oluyor da. Yok. Tamam. Bu güzel. iki yüz taş geldi. Bundan, bundan da hadi bir emoji. Yok. Vermiyor. Tamam, bak, bu güzel işte. Onun dışında şu dev sandığı da açayım hatta sonrasında. <laughs> Hiç güzel bir şey çıkmıyor bugün. Neyse, eşleşmeler iyiydi şaşırtıcı derecede. Oo, keşiş bak bu çok güzel oldu. Bak. Hiç beklemiyordum. Tamam. <laughs> Şu an çok yorum yapmıyorum. Ne, yani çünkü çok bir şey çıkmıyor zaten. Öyle aşırı değerli bir sandık açmadığımız için. Tamam. E, şunlardan bir emoji gelse çok mutlu olacağım da. Güzel bir şey vermiyor ki. Şu en alttaki emoji neymiş öyle? Bir dakika. Bakamıyor muyum ne olduğunu? Kalpli kalpli var var gibi bir şey. Hiç gerek yok. Bir de bunu da açalım. Belki efsanevi çıkarım. Yok. Çıkmadı. Tamamdır. Ee, bu video bu kadardı. İzlediğin için teşekkür ederim. Artık orada saat kaçsa iyi günler, iyi geceler. Görüşürüz.